Tımar topraklarını işleyenler bu topraklar üzerinde aşağıdaki haklardan hangisine sahiptir? Arkadaşlar tımar toprakları miras bırakılamaz, satılamaz, vakfedilemez ya da kiraya verilemez. Sadece ekip biçme hakkına sahiplerdir. Dolayısıyla cevabımız C şıkkı olacaktır. Buna göre aşağıdakilerden hangisine ulaşılamaz? Osmanlı Devleti tarım gelirlerinin büyük bir kısmını tımar sistemi içinde değerlendirmiş ve ziraatten alacağı vergiyi doğrudan asker besleyen tımar sahiplerine bırakmıştır. Tımarlı sipahiler maaş yerine toprağı ekip biçen reayadan devletin belirlediği vergiyi toplamıştır. Peki tımar sistemi tarım, maliye, ordu alanlarıyla doğrudan ilgilidir diyebilir miyiz arkadaşlar? Tabii ki. Çünkü gördüğünüz gibi hem vergi toplanıyor, hem tarım yapılıyor, hem de asker yetiştiriliyor. Tımarlı sipahinin vergi toplama yetkisinin sınırları devlet tarafından çizilmiştir. Tabii ki arkadaşlar devletin belirlediği vergiyi toplamışlardır diyordu zaten. Tımar sistemi Anadolu'da feodal yapının doğmasına neden olmamıştır aksine arkadaşlar. Çünkü Anadolu'da da asayiş ve güven sağlanmıştır. Dolayısıyla toprak ağası gibi bir sistem ortaya çıkmamıştır. Ordunun önemli bir kısmı hazineye yük olmadan yetiştirilmiştir. Evet arkadaşlar, çünkü gördüğünüz gibi maaş almıyorlar. Oradan elde edilen vergi gelirleriyle toprakları ekip biçerek aslında gelir elde etmiş oluyorlar. Merkez hazinesine yük olmadan memur maaşları karşılanmıştır. Yine arkadaşlar doğru, çünkü vergi noktasında hazineye yük olunmamıştır diyoruz. Bu yüzden cevabımız C şıkkı olacaktır. Bu çalışmayla Osmanlılar unsurlarından hangilerini belirlemeye çalışmıştır? Osmanlı Devleti'nde tımar sisteminin uygulandığı eyaletlerde yapılan sayımlara tahrir adı verilir. Tahrir defterleri vardır arkadaşlar. Bu defterlerde nüfus yapısından bahsedilir. Aynı zamanda nüfus yapısı belirlendiği için ne kadar vergi toplanacağı belirlenmiş olur. Dolayısıyla böyle bir düzenli sistem vardır. Bakalım arkadaşlar, eyaletlerdeki nüfus yapısını zaten söyledik. Yine elde edilecek vergi kaynakları da burada yer alacaktır arkadaşlar. Uluslararası ticaretle ilgilenen yabancılar ise tabii ki tahrir defterlerinde yer almaz. Tahrir defterleri o bölgenin yapısı hakkında bilgi verir. Bu yüzden cevabımız 1 ve 2, yani D şıkkı olacaktır. Osmanlı Devleti'nde uygulanan tımar sistemi ile ilgili kavramlar arasında aşağıdakilerden hangisi sayılamaz? Dirlik sayılır arkadaşlar. Toprağa dirlik topraklar deniliyordu. Yeniçeri sayılamaz çünkü Yeniçeriler merkeze bağlı olarak yetiştirilen askerlerdi. Tımar sistemi ile bir alakası yok. Has ve zeamet zaten tımar sisteminin topraklarıdır arkadaşlar. Cebelü ise orada yetiştirilen askerlere verilen isim Cebelü'ydü. Bu yüzden cevabımız B şıkkı olacaktır.
Osmanlı Devleti'nde ister şehirlerde ister köy ya da kasabalarda ikamet etsin yahut konar göçer hayata sahip olsun, vergi veren nüfus aşağıdaki terimlerin hangisinde adlandırılmıştır? Arkadaşlar vergi veren nüfusa biz halk yani reaya ismini veriyoruz. Osmanlı'da istedikleri bölgede yaşasınlar, vergisini veren halka reaya adı verilir. Bu yüzden cevabımız B şıkkı olacaktır. Buna göre aşağıdakilerden hangisinin Osmanlı Devleti'nde askeri sınıf içinde yer aldığı söylenemez? Osmanlı Devleti'nde idari sisteme bağlı olarak bugünkü manada hem askerlik hizmetini yapanlar hem de memur statüsünde bulunanlar askeri sınıfı oluştururdu. Defterdar tabii ki askeri sistem içerisinde bulunur, idari sisteme bağlıdır arkadaşlar. Sancak beyleri zaten yönetim noktasında, eyalet yönetimleri noktasında önemli hizmetlerde bulunurlar. Vezirler tabii ki olur arkadaşlar. Şeyhülislam'da olur. Ancak zanaatkarlar olmaz tabii ki arkadaşlar. Çünkü idari sisteme bağlı değillerdir onlar. Bu yüzden cevabımız D şıkkı olacaktır. Bu uygulamayla Osmanlı Devleti durumlarından hangilerini amaçlamıştır? Osmanlı toprak sistemi içinde köylünün ve tımar sahibinin sorumluluk ve görevlerinin çerçevesi net bir şekilde çizilmiş, köylünün keyfi hareket etmesine, tarlasını boş bırakmasına ya da izinsiz başka bir yere göç etmesine müsaade edilmemiştir. Peki feodal yapının oluşmasını sağlama olabilir mi? Tabii ki hayır arkadaşlar. Aksine bu durum feodal yapıyı engeller. Çünkü burada bir asker vardır, oranın güvenliğini sağlar. Bu sayede bölgede toprak ağası gibi feodal bir yapı ortaya çıkmaz. Devletin üretim, askeri ve sosyoekonomik istikrarını koruma amacı taşır mı? Tabii ki. Çünkü arkadaşlar köylü burada keyfi bir şekilde hareket etmeyecek. Tarla hiçbir zaman boş bırakılmayacak. Sürekli bir üretim sağlanmış olacak. Aynı zamanda askerler yetiştiriliyordu zaten ve sosyoekonomik istikrar korunmuş olur. Azınlık isyanlarını önlemeyle de bir alakası yok aslında arkadaşlar bu durumun. Yani bu bölgede izinsiz göç etmemeleri ya da köylünün sürekli tarlasını ekip biçmesi azınlık isyanlarını engelleyecek bir durum değil. Bu yüzden cevabımız yalnız 2 yani B şıkkı olacaktır. Osmanlı ordusunun temelini oluşturan eyalet askerlerinin bölümleri arasında aşağıdakilerden hangisi yer almaz? Arkadaşlar deliler, yörükler, beşliler, akıncılar eyalet askerleri içindedir. Ancak Yeniçeriler Kapıkulu ordusu içerisindedir. Dolayısıyla cevabımız E şıkkı olacaktır. Bu durumun aşağıdakilerden hangisine ortam hazırladığı savunulabilir? Devletin şehir ve kasabalarında belirli süreler için görevlendirilen Yeniçeriler, buralarda halkın can ve mal güvenliğini, sosyal, kültürel ve hukuki haklarını kanunlara göre korumuştur. O zaman arkadaşlar burada adeta güvenlik görevlileri, polisler gibi bir görev üstlenmişlerdir. Halkın can ve mal güvenliğini sağlayarak bu bölgede sosyal, kültürel ve hukuki hakların kanunlara göre korunmasını sağlamışlar. O zaman arkadaşlar şıklara baktığımızda bakın C şıkkında ticaret için güven ve barış ortamı oluşmasına ortam hazırlamıştır diyebilir miyiz? Elbette. Çünkü arkadaşlar şehir ve kasabaların güvenli olması buralarda ticaretin gelişmesine de sebebiyet verecek. Yabancı tüccarların gelmesine de sebebiyet verecek. Bu yüzden cevabımız elbette C şıkkı olacaktır. Osmanlı Devleti'nin temel askeri unsurlarından biri olan Yeniçeri Ocağı ile ilgili olarak yargılarından hangileri doğrudur? Maaşlı daimi askerlerdir. Evet arkadaşlar, 3 ayda bir ulufe dediğimiz maaş alırlar, doğru. Padişahın otoritesinin temelini oluşturmuşlardır. Evet, çünkü padişaha ve başkente bağlı olan askerlerdir arkadaşlar. İhtiyaçları tımar sistemiyle karşılanmıştır. Hayır, tımarlı sipahilerin ihtiyaçları o şekilde karşılanıyor. Bu yüzden cevabımız 1 ve 2 yani D şıkkı olacaktır. Yeniçeri adaylarının ocağa alınmadan önce Anadolu'daki Müslüman ailelerin yanına verilmesi uygulaması ile aşağıdakilerden hangisi amaçlanmıştır? Arkadaşlar Yeniçeri adayları biliyorsunuz ki gayrimüslim ailelerden alınan çocuklar neticesinde ortaya çıkıyordu. Burada arkadaşlar devşirme usulünü görüyorduk biz. Devşirme sistemine göre de çocuklar küçük yaşta alındığı için öncelikle Anadolu'daki Müslüman ailelerin yanına verilerek Türk İslam geleneklerini öğrenmeleri sağlanıyordu. Bunun neticesinde de zaten devlete bağlı bir asker olmaları hedefleniyordu. Çünkü devletini, milletini öğrenmesi gerekiyordu bu çocukların. Bu yüzden de tabii ki A şıkkında verilen Türk İslam adet ve geleneklerini öğrenmelerini sağlamak bizim için doğru cevap olacaktır. Diğer seçeneklerin bu durumla bir alakası yoktur zaten. Kapıkulu ocaklarının asker ihtiyacını karşılamak amacıyla uygulanmaya başlanan devşirme usulü aşağıdakilerden hangisi döneminde kanun haline getirilmiştir? Arkadaşlar devşirme sistemi Çelebi Mehmet döneminde uygulanmaya başlansa da kanun haline getiren 2. Murat olacaktır. Soruda da bize kanun haline getireni sorduğu için cevabımız A şıkkı olacaktır. Yukarıda tanıtılan Osmanlı askeri birliği hangisidir? Akbörk denilen bir başlık giyerler ve 3 ayda bir ulufe adı verilen maaş alırlar. Padişah değişikliklerinde culus bahşişi, sefere gittiklerinde ise sefer bahşişi alırlardı. 100 kişilik kısımları ayrılmışlardır. Her bir 100 kişilik bölüme orta adı verilmiştir. Arkadaşlar burada maaşlı bir şekilde çalışan, bahşişler alan askeri birlik tabii ki Yeniçeriler olacak. Bu yüzden cevabımız C şıkkı olacaktır.